Arkadaşlar merhaba. F D altı Honda Civic aracımızın şöyle göstereyim dijital ekranında. Bakın açıyorum. Ekranda hiçbir şey yok. Şöyle vurduğum zaman bakın nasıl geldi. Yani kısım kısım gelip gitmeler oluyor. Ee, bunun tabi lehimlerine yenileme yapılacak. Ee, şöyle bir size e, nasıl söküldüğünü e, gösterelim. Kapatalım. Şöyle bir alt tarafı bir sökelim. Şurada vidamız var. Burasını arkadaş takmamış malum. Daha önce takan arkadaş vidayı buraya takmamış. Şu şekilde şöyle söküyoruz. Tabii bunun arkasında şu fişlerimizi de sökelim. Daha sonrasında şu e, ampullerinin değişimini göstereceğim. Bunu da koyalım. Şöyle. Şimdi şu buradan çıkar mı? Çıkmaz. Teybi de sökmemiz gerekecek. Şuradan. Arkadaşlar teybimizi de şu şekilde sökeceğiz. Yani biz sonrasında bunu söküyorum ama şurada farları yaktığım zaman içindeki ampulleri patladı büyük bir ihtimal. Birkaç tanesi eksik. Şu dörtlünün ampulü patlak. Onları değiştireceğim. O yüzden bunu da bu şekilde sökeceğim. Teybimiz bu şekilde kalabilir. Şöyle koyayım. Şu şekilde dursun. Göğüslü sökeceğiz. Şurada Bir tane vidamız burada. Bir tane vidamız burada. Evet. Şimdi burayı alalım. Şu ön tarafları kaldırdığımızda şöyle arkadan çekersek, evet. Arkadan çektiğimiz zaman bunu da bu şekilde söküyoruz. Evet. Şuradan da ekranımızı sökelim. Bir tane de burada var. Biraz akşama kaldığımız için bu şekilde oldu. Şöyle arkasından şu fişimizi sökelim. Tamamdır. Bunun şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların tırnakları var. Bu tırnakları açarak şöyle göstereceğim size. Bunu ayıracağız. Şurada küçük tırnaklar var. Onları da içine doğru katırırsak direkt olarak çıkıyor. Şöyle. İşte gördüğünüz şu lehimlerin olduğu kısımlar, bakın burada bir sıkıntı olduğu belli. Yani şunları ben lehimlerini yenileteceğim. Şu kilometre olsun, benzinin sayacı olsun, hararet göstergesinin olsun. Bunları tekrardan soğuk lehim bu olduğu için tekrardan lehimletip aynı şekilde monte yapacağım. Siz de bu şekilde sökülüşünü gösterdim. Ben bunları yaptırdıktan sonrasında tekrardan takılırken videosunu çekip size göstereceğim.
Arkadaşlar lehimi yaptırdım geldim. Yani kendiniz yapabiliyorsanız yapın ama ben yaptırdım. Yani şuraları dediğim gibi şu kısmı, sonrasında şu kısmı lehimlettim, tekrardan yenilettim. Bu lehim yapan ustam dedi ki senin bak dedi şu arada şöyle göstereyim. Şurada e, lehim atan yerler varmış. Birkaç tane. Diğeri de şurası. Şöyle göstereyim. Buraları da yeniledi. Şimdi takıp e, nasıl olmuş mu olmamış mı bakacağız. Şöyle aynı şekilde taktım, toparladım. Şimdi yerini de fişini takıp şu an fişini takacağım. Ee, tabii tek kendi başıma çektiğim için durdurup ondan sonra taktıktan sonra tekrardan çekip göstereceğim. Olup olmadığını bakacağız. Arkadaşlar bakın ekranı taktım ve geldi. Yani demek istediğim şu. Ee, ekran e, şimdi elektrikçiye gittiğimde elektrikçi dedi ki bana e, gidip e, beyinciye gideceksin. Beyinciye gittim. Beyinci işte sökülecek bir, ya bir gün araba kalacak falan dediler. Bakın ben bu şekilde yaptım. Şimdi yük, yüklü miktarda para isteyecekler sizden. E, gittim lehimli elektronikçi e, tanıdığım birisine götürdüm. Lehimleri yaptırdım. E, elli lira para verdim. Yani şimdi tekrardan kendim yerlerine oturtturacağım. Bu şekilde tekrardan çalıştırayım. Bakın ekranımız geldi. Gördünüz mü? Gördüğünüz şekilde düzeldi. Evet arkadaşlar bakın arabamı aynı şekilde toparladım. Gördüğünüz gibi. Ayrıca şuradaki aydınlatmaları, şunları e, yeniledim. Ampullerini değiştirdim. Hazır sökmüşken şöyle son kez olarak size göstereyim. Bakın. Ekran geldi. Gördünüz mü? Hepsi de hepsi de mesela çalışır vaziyette. Size göstereyim şöyle. Yani bu şekilde tamamlandı arkadaşlar.